Evet, Manta Denizcilik ve Kamarin takımından Fatih Bey ve Sercan Bey ile birlikteyiz. Maç hakkında genel olarak düşüncenizi alabilir miyim?
Fatih abi senden alalım.
Öncelikle böyle bir turnuvayı düzenlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Biz gayet güzel oldu. Sosyalleşmek adına gayet iyi. Rakibimiz de çok centilmendi bugün. Onlara da teşekkür ederim. Kazandılar, tebrik ediyorum. Bizim takımımız da mücadele etti. Ya, penaltılara kaldı zaten durum. Bu turnuva sürecinde oynayan, bize destek veren, maçlarda oynamayıp da buraya gelen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Rakibimizin zaten kazandığı gerçeği ortada. Kendileri iyi bir takım. Onlara da başarılar diyorum. Benim de favorimdir kendileri ayrıca turnuva olarak.
Sağ ol.
Maç üzerine de gelecek olursak güzel bir maç oldu. Rakibimizin baskılı oldu. Biz de rakibimizin özelliklerini biraz analiz ettiğimiz için geçiş oyunu oynamak istedik. Bunu bazen gerçekleştirdik. Gerçekleştiremediğimiz durumlarda zaten sahaya yansımadı. Fakat maç içerisinde hakem de çok iyiydi mesela. Yani ikili mücadeleleri güzel yönetti.
Yönet.
Top oyunda kaldı yani. O tempolu olması seyir zevki açısından iyiydi. Bana göre bir tane hatası var. Sarı kartlı olan bir futbolcunun yaptığı harekette sarı kartını es geçtiğini düşünüyorum. Dolayısıyla kırmızı kart olacaktı.
Olabilir.
O pozisyonda bence bir talihsizlik oldu ama sonuç değişmez. Sonuçta 7'ye 7 de olsa rakip de 7 kişi başladı. Biz de 7 kişi başladık. Kıran kırana maç oldu. Tebrik ederim. Güzel bir turnuvaydı. Bizim açımızdan da hoştu şey yapmak. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Dediğim gibi benim favorim Kamarin.
Peki Sercan Bey, siz neler düşünüyorsunuz?
Yani bilinmeyen bir gerçek var. Bize aslında bu turnuvaya vesilesiyle geldiğimiz takım Manta. Onların desteğiyle aslında biraz onları örnek alarak geldik biz buraya. Ve bugün de burada karşılaşmamız bizi çok mutlu etti. Ama keşke finalde karşılaşsaydık. Bence muhteşem olurdu biz hepimiz için. Berk Bey de sakattı.
Evet.
Kendisine buradan selamlarımızı iletiyoruz. Bütün Manta ailesine teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi
Sağ olun.
Peki yarın Anneler Günü, bunun hakkında bir dilekleriniz var mı acaba?
Aslında ilk söylememiz gerekeni unuttuk, sağ olun hatırlattığınız için. Bizi bugünlere getiren, büyük emeklerde bulunan, siz de ileride veya şu anda annesinizdir bilmiyorum. Ama bütün annelerin gününü kutlarım. Onları ne kadar neler yapsak da, ne hediyeler versek de yerine getiremeyeceğiz. En azından gönüllerini almış oluruz. İnşallah onlara güzel evlat oluruz. Sonra da büyük ana olan vatana millete güzel evlat oluruz.
Peki teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
biz teşekkür ederiz fırsat verdiğiniz için, sağ olun.
Sağ olun.